Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
AZ Alkmaar 2, kendi evinde güçlü bir performans sergileme eğilimindedir ve bu, genellikle daha yüksek gol sayılarına yol açar. Emmen'in ise deplasman maçlarında biraz daha tutucu bir strateji benimsediği görülür ama yine de gol bulma yetenekleri oldukça iyi. Bu yüzden bu karşılaşmanın bol gol atılan bir müsabaka olacağını tahmin etmek yanıltıcı olmaz. AZ Alkmaar'ın ev sahibi avantajını iyi kullanacağını ve Emmen karşısında galip gelebileceğini düşünüyorum. Bu iki takım arasında her zaman kıyasıya bir rekabet olduğunu göz önünde bulundurarak, iki takımın da skor üreteceğini öngörüyorum. Tahmin 2.5 üst oran 1.36.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.